Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 16 Temmuz günü İsveç Ligi 15. hafta mücadelesinde Malmö GAIS'i ağırlayacak. Malmö Lig'de ikinci sırada ve geçtiğimiz hafta aslında Elfsborg'un da puan kaybettiği haftada büyük bir fırsatı tepti. 1-0 öne geçtiği maçta 2-1 mağlup oldular. Aslında o maçı kazansalar şu an fark 3 puana kadar inmiş olacaktı Elfsborg'la aralarındaki fark ve şampiyonluk yolunda bence önemli bir adım atacaklardı. Rakipleri GAIS ise onlar da Gefle ile oynadılar ve aslında iki alt sıra takımının mücadelesinde deplasmanda bir puan çıkartmaları onlar için bence başarılı bir sonuçtu diyebilirim. Gefle'nin o maçı kazanması gerekiyordu bence. GAIS'in o maçtan aldığı bir puan bence önemliydi. Geçtiğimiz hafta o yüzden GAIS iyi kapattı ama bu iki takım arasında çok büyük uçurum var bence. Malmö çok daha kuvvetli bir takım GAIS'ten ve bu ligde çok daha fazla iddialı. O yüzden bence Malmö bu hafta kazanacaktır. Geçtiğimiz haftaki gibi bir puan kaybı daha yaşamayacaktır. O yüzden ben bu maça maç sonu 1 diyorum.
Babatorik.